Merhaba arkadaşlar, MasterChef iki bin yirmi beşte üçüncü ceket sahibini buluyor. Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte üçüncü ceketi kimin giyeceği ile ilgili analizlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. MasterChef iki bin yirmi beşte ikinci ceketi giyen isim paylaştığımız gibi Sezer oldu. Çağatay ve Sezer'in ceketleri almasından sonra geriye sadece iki ceket kaldı. Kalan altı yarışmacıdan sadece iki tanesi daha ceket giyebilecek. Geriye kalan yarışmacılar ise MasterChef'in sonuna gelmiş olacaklar. Üçüncü ceketi alabilmek için yarışmacıların ilk turda pancar ve müş peyniri ile kendi tabaklarını yapmaları gerekiyor. Bu etapta bir kişinin kaşık aldığını görüyoruz. Kaşık alan yarışmacı çok yüksek puanlar alacağı için ikinci turda da çok büyük avantaj sağlamış olacaktır. Kaşığı alan ismin Hakan olabileceğini düşünüyorum. İkinci turda MasterChef'in eski jürisi Hazer Şef konuk olarak geliyor. Yarışmacılar ikinci turda onun bir tabağını yapacaklar. İkinci turda dört şeften puan alındığı için bu tabağı başarılı yapmak da her şeyi değiştirebilir. Ben Hakan'ın iki turda da başarılı tabaklar çıkaracağını ve üçüncü ceketi giyen ismin Hakan olacağını düşünüyorum. Hakan da ceketi alırsa geriye sadece bir ceket kalıyor. Sizler ne düşünüyorsunuz? Kimin ceket giymesini ve şampiyon olmasını istersiniz? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.